Aha, videoda. Ver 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 bakalım.
Adıyaman merkeze bağlı Toptepe köyünde tarlada çalışan çiftçiler yerde bir kuşun çırpındığını fark ederek kuşu yakaladı.
Ne?
He, bu şey mi kırık?
Neyi?
He, bu. He?
Kanadı mı kırı? He, bırak hele.
He.
Şeye götürmemiz lazım.
Tamam. Tamam.
Bulduk.
Kanadı kırık olduğu öğrenilen Sibirya suçulluğu cinsi olarak bilinen ve bilimsel adı Gallinago olan kuşu yakalayan çiftçiler, Doğa Koruma ve Milli Parklar Adıyaman İl Müdürlüğü'nü arayarak yardım istedi. Durum üzerine harekete geçen ekipler belirtilen bölgeye gelerek kuşu çiftçilerden teslim aldı. Türkiye'de nadir görülen Gallinago kuşu tedavi edilmek üzere veterinere götürüldü. Yapılacak tedavinin ardından kuş doğal yaşam alanına bırakılacak.
Ağaç kapanma.
He, şey mi?
Ne?
He, bu şey mi kırık?
Neyi?
He, bu. He?
Kanadı mı kırı? He, bırak hele.
He.
Şeye götürmemiz lazım.
Tamam. Tamam.
Bulduk. Arkadaşına bu videoyu at. Bak kanadı kırılmış.
He.
İncimiş mi?
Dur dur kırılma.
Ay, hemen şeye.